Sağ olun arkadaşlar. Hayırlı ve başarılı çalışmalar diliyorum. Var olun. Tören bitmiştir Sayın Valim. Arz ederim.
Iğdır Valisi Ercan Turan görevine başladı. Valiler kararnamesiyle Iğdır'a atanan Vali Ercan Turan, valilik önünde törenle karşılandı. İlçe kaymakamları, kurum amirleri, belediye başkanları, jandarma komutanlığı, emniyet müdürlüğü, üniversite rektörlüğü, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği, valilik personelleri ve birçok temsilci katılımı ile karşılanan Vali Turan, valilikte yaptığı konuşma sonrası makama geçerek bugün itibariyle göreve başlamış oldu.
Berat Akkuş, İl Genel Sekreterimiz Sayın Hoş geldiniz. Ahmet Sait Sarı, Tuzluca Belediye Başkanı. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Selçuk Alkan İl Yazı İşleri Müdürü Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Sayın Cumhurbaşkanlığımızın tensipleriyle atandığım Iğdır Valiliği görevine bugün itibariyle başlamış bulunuyorum. Dün emirlerini aldığım İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya Beyefendi'nin selamlarını ve muhabbetlerini sizlere iletiyorum. Şahsımı bu göreve layık görerek Iğdırlı hemşerilerime hizmet et, etme fırsatı veren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Tarihiyle, kültürüyle, stratejik konumuyla büyük bir potansiyele sahip, üç ülkeye sınırı olan Serhat şehrimiz Iğdır'a sizlerle beraber hizmet edecek olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum.
Ağrı Dağı'nın eteğinde başlayan, Aras Nehri kıyısında devam eden, Turan illerinin altın kapısı olan güzel, güzel ülkemizin incisi Iğdır'ımız büyüyen, gelişen ve geleceğe umutla bakan bir şehrimizdir. Eğitimden spora, tarımdan hayvancılığa, çevre ve şehirli, şehircilikten sosyal yaşama ve daha birçok alanda planlanmış, aynı zamanda yürütülmekte olan çalışmaların takibini titizlikle yürüteceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde Iğdır'ımız için büyük bir şans olarak gördüğü, Ankara'da yapmış olduğumuz görüşmelerde de Iğdır için dertlendiğine, tüm varlığıyla çalıştığına şahit olduğumuz değerli milletvekilimiz Cantürk Alagöz'le birlikte bu güzel şehrimizi daha ileriye götürecek proje ve çalışmalarımızı azimle sürdüreceğiz. Bu çalışmaları yerel yönetimlerimiz, üniversitelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, siyasi partilerimiz, basın mensuplarımız, tüm mesai arkadaşlarımız ve sevgili hemşehrilerimizle beraber olağanüstü bir uyum ve ahenkle işlerimizi sürdürerek yapacağız. Bu duygu ve düşüncelerle Iğdır'ımıza bugüne kadar hizmet etmiş tüm valilerimize, devlet adamlarına teşekkürü bir borç bilirim. Sevgi ve saygı ile mayalanan, kardeşlik ruhuyla her geçen gün daha da güçlenen bir birlikteliğin ve muhabbetin şehri olan Iğdır'ımızda birlikteliğimizin ve muhabbetimizin daim olmasını diliyorum. Büyük bir teveccühle bugün bizleri karşılayan, bağrına basan kıymetli hemşehrilerime ve mesai arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Rabbim memleketimize hizmet yolunda hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Iğdır en iyidir diyorum. Iğdır en, en iyisine layıktır diyorum. Iğdır'dan aydınlanır Anadolu diyerek Iğdır için en iyisini hep birlikte yapmak için azim ve kararlılıkta olduğumu buradan hepinize bildiriyorum. Hepiniz bize buraya kadar gelip karşıladığınız için teşekkür ederim. Aşk ile yürüyen yorulmaz diyoruz biz. İnşallah sevgi, saygı, anlayış, büyük bir içtenlikle hep beraber çalışacağımızı, güzel bir şekilde yol yürüyeceğimizi buradan ilan ediyor. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Tamam, basını olsun. Tamam.